Şeker hastasıyım. Göz arkasında 2 yıldır kanama var. Gözüme iğne yapılıyor. Lazer yapıldı 2-3 defa.
Görme kaybı.
Şu an sol gözümde mesela şey var, hani görmek, iç göz sadece bir ışık vardı. Şimdi bir tık daha açıldı ama yani bu sorunu çok fazla yaşamaya başladım. Ve işte gerek Face'te gerek Instagram'da bu kırlangıç otunu gördükten sonra o kadar çok inanarak geldim. Şifa bulacağımı düşünerek, bunu hissederek geldim. İnşallah da öyle olacak.
Ya ben de mesela uzağa göremiyorum. Hani yazıları okuyamıyordum. Benim sıkıntım oydu. Şu anda açtım direkt karşıya bakmam, çok şaşırdım. Yani tamamen o bulanıklık, o buğu gitti. Yani hani çok net okuyabildim. Yani ilk seferde bile yani bir faydasını gördüm.
Diğer problemlerim normalde benim 3 yıldır vücudumda bir çökme oldu. Sindirim sistemim, kaslarım eridi. İşte eklemlerim, hani böyle her yerimde farklı ağrılar, farklı şişlikler. Mesela ben çok açık söyleyeyim, bacağımdaki elime gelen küçük küçük şeyleri ben hep selülit olduğunu düşünüyordum. Hasan Bey'in sayesinde onların ödem olduğunu ve bana masaj yaparken o kadar rahatladım. Onları ben de hissediyorum zaten masaj esnasında. Biraz önce yeğenim ve kız kardeşim de şahit. Kendim kalktım. Şu sekme hareketini yapamıyordum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak, kendi asla yapamayacağım.
Onu yapıyorum. O kadar rahatladım ki yani. Çok mutluyum.
Yani bu meridyen terapide biraz da kendi kattıklarımız var açıkçası. Yani bize öğretilenlerin üzerinde, dışında çok fazla <coughs> uygulamamız var.
Evet, onu hissettim. Çok güzel. Ben çok inanılmaz rahatladım.
Hani şu şaşırdığın bir yer oldu. Ağrıyan noktaları tek tek size söylerken siz de teyit ediyordunuz.
Evet, kesinlikle.
Nasıl olabilir sizce böyle bir şey?
Yani Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Hani ben hep şey düşünüyordum. Açık söyleyeceğim, net konuşacağım. Tesadüf oluyordur. Yok canım abartıyorlardır. Yok işte oraya gittiler psikolojik.
Diye bir şey yoktu.
Hani psikolojik. Ha, inançlıyım ama böyle her şeye inanan bir insan değilim. Fakat buraya gelmeden önce zaten hani o kadar inanarak, hissederek, şifa bulacağımı düşünerek ve dua ederek yola çıktım.
Bizi duydun.
Şimdi Hasan Bey'le muhabbet ederken dedim ki hani ben eğer şeyse hani gözüme kırlangıç otunu damlatır Giderim diye düşünürken sohbet ettik. Bana o güveni verdi. Bak 52 yaşındayım. Hiçbir böyle bir işlem yaptırmadım ki ben de yıllardır bel fıtığı var, bel kayması var. Sadece doktorlar, MR ve doktor. Yani benim tedavi şeklim buydu. İnanmadığımdan değil, otlara, şifalı otlara, şifalı ellere çok inanan birisiyim ama günümüzde bunu bulmak, bunu keşfetmek, buna ulaşabilmek çok önemli. Biz biraz muhabbet ettikten sonra söylediği doğrultuda ben hareketleri yaptım. O kadar şaşırdım ki bazı şeylerde mesela ağrıyan noktalarımı bulması. Normalde böyle yanımdan birisi geçerken bacağıma dokununca benim canım acıyor. Bugün ben birçok şey benim de kafamda oturdu. Benim de kafamda oturan birçok şey oldu. Öğrendiğim birçok şey oldu. Hani ben bu kadar beklemiyordum, açık söyleyeyim. Hiç bu kadar beklemiyordum. Ben kırlangıç otunu gözüme de ben belime melime elletmem diyordum.
Bu kırlangıç otunun dışındaki uygulamalar daha çok şaşırtıcıydı tabii.
Çok.
Tabii ki de aynen.
Çok. Ben diyorum ya, ben buraya empoze bir fikirle geldim. Ben kırlangıç otunu gözüme damlatır, evime bir saksıda evime götürürüm. Tamam diyordum açıkçası. Yani kırlangıç otuna gelinceye kadar ben o kadar çok şurada şifalandım ki.
Ya, Aynen öyle.
Yani vücudumun her bir bölgesi, kalbimden tutun da ayak topuğuma kadar şifalandığımı hani böyle o kadar hissederek yaşadım ki bunu.
Peki yürüdünüz buradan koridorda bir.
Evet.
O yürüme sırasında ayak ne hissettiniz?
Normalde yerden zaten birisinin desteğiyle kalkıyorum ben. Birisi tutması gerekiyor. Ben koltuktan kalktığımda benim ilk 3-4 adımım kötüdür.
Yan yan, Aynen.
Kötü. Sola doğru. Solda problem vardı çünkü. İlk 3 adımdan sonra benim vücut yavaş yavaş açılırdı. Ben yerden kendim kalktım. İnanamadım. Hani şeydim, ortamın şeyiyle falan. Bak onu da düşündüm. Bir anlık şey psikolojik. Ha ben kendi psikolojimi bile orada bir şey yaptım. Yokladım. Sekme hareketini yapamıyordum. Ben seke seke koridorda koştum.
Çaydan geçtim.
Yani çok... Mesela bir şey daha söyleyeyim. Ben 2 senedir böyle şu sırtımın tam orta kısmı var ya kemiğim.
Evet.
Orayı ben böyle geriye götüremiyordum. Biraz önce onu fark ettim. O kadar rahatım ki. Mesela şöyle oturduğum zaman kafam koltuğa değmiyordu benim. Bir tık, bir tık böyleydim. Yani şu ana kadar fark ettiklerim, keşfettiklerim bunlar. Daha neler keşfedeceğim. Vücuduma çok konsantre olamadım ama çok güzel, çok mutlu oldum.
Şöyle bir şey yapalım. Hastalıklarımızın adı ne şu an? Şeker hastasıyız. Tip 2.
Ben şeker hastasıyım, guatr hastasıyım. Alerjik astımım olan birisiyim.
Mide problemim her zaman vardır.
Biliyorsun diz yırtığı, bel fıtığı.
Sindirim problemim hep var yani. İşte buna eklem ağrılarım, kalpteki çarpıntı, ben bunun için kardiyolojiye gittim. Hani şu şekilde otururken hafif yön değiştirirsiniz. Ya bununla kalp mi çarpar diyordum. Ağzımda çarpıyor sanki, böyle arkamdan birisi yumruk vuruyormuş gibi öyle. Öyle söyleyeyim.
Ayaklar yanıyordu yani.
Yanıyor. Evet.
Ama bu konuda beslenme düzenini mutlaka dinleyeceksiniz benden.
Hı hı.
Kan grubuna göre beslenme diyebiliriz kabaca buna.
Hı hı.
Ama bu biraz daha kendimizin fark ettiği tecrübelerimizi de dahil ettik buraya.
Evet.
Bedenin kendi mekanizması kendisini tamir etmeye muktedirdir zaten. Naturopati mantığıyla konuşursak eğer, insan bedeni kendisini restore etmeye, tamir etmeye muktedir.
Evet.
Yaptığımız hatanın vücuda verdiği hasarın kendini yenileyebilme kabiliyetinden fazla olması sonucunda hasta oluyoruz.
Evet.
Özetlersek kısa sonuç olarak,
Hani dediğim gibi ben gözüme ot damlatayım gideyim falan şeyle ama o kadar rahatladım, o kadar mutluyum. İyi ki gelmişim. İyi ki kalbimi dinlemişim, kalbimin sesini ve buradayım.
Aynen ya.
Çok rahatladım.
iki şeyden tedirgin olurlar buraya gelirlerken. Acaba çok mu acıtır? Bir de üstümüzü açar mı? Ani bir hareket yapmıyoruz acıtacak.
Evet. Ben acı çektim. Açık söyleyeyim, çok acı çektim. Özellikle sol bacağımda çok acı çektim. Ama değdi. Gerçekten buna değdi.
Evet. Ve çıplatmıyoruz. Dıştan yapıyoruz bu işlemleri.
Yo yo çıpla, evet. Her şey tabii ki beklediğimin üzerindeydi. Ben bu kadar beklemiyordum.
Bize de duacısınız.
Tabii ki duacıyım.
<laughs>
Kesinlikle ya. Allah razı olsun.
Ben Allah'tan şifa dileyerekten geldim kendim için.
Aynen öyle.
Dedim ki Allah'ım şifa senden.
Amin inşallah.
Ama böyle bir şey aracılık ettiğiniz için sizden de Allah razı olsun.
Amin inşallah.
İnşallah ben de şifa bulurum.
Sağ ol, aynen.
Allah bütün hastalara şifa versin.
Amin
Hayırlı şifa
Allah razı olsun
inşallah.
inşallah.
sizden de.
Sağ ol. Teşekkür ettik.